Boncuk.
Oy. Gel lan.
Berkay, ne konuştuk seninle?
Gel.
Kuşu korkutmadan. Ay, bak o da seninle oyun oynuyor anneciğim. Ay, çok tatlı kuşu var oğlumun. <laughs>
Lut, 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 lut.
Berkay, korkutmak yok.
On. Yeminle.
<laughs>
Allah.
Yarış mı yapıyorsunuz yoksa? Sakın sıkıştırma, dikkat et. Sakın, sakın. Aferin Boncuğa, bak ne güzel çıktı.
Çabuk olsun, kapanıyor. Nazikten kapanıyor.
Dikkat et, kuşuna zarar verme sakın. <laughs> Elini mi gagalıyor?
Açılıyor.
Aferin Boncuğa. Dur bakalım biraz elini tutsaydı onun.
Lut, lut. Lut, lut, lut.
<laughs> Dikkat et, dikkat. Dikkat et anneciğim.
Lut, lut, lut.
Berkay, verir misin?
Gel, gel, gel.
Tamam, biraz motorunla oynasın. Hiç elleme bakalım. Aferin Berkay'ıma da. Berkay da aferin aldı. Benim oğlum çok akıllı.
Ay.
Yavaş, dikkat et kuşuna.
Oraya gidelim.
Hı.
Neymiş?
Adamı da alsın bakalım. <laughs> Dikkat et.
Adam olmasa.
Tamam, onu bıraktı zaten bak. Şu an ilgisini başka şeyler çekiyor.
Anne.
Oo, Survivor'dan atlıyoruz şu an.
Anne. Bunu, bunu, bunu bırak.
Engelleri aşıyoruz.
Bunu bırakıyoruz ya.
Tamam, onu var. Hiç fark etmez.
Lütfen kamerayı şeylerim bak.
Şunu da şöyle koyalım. Devam etsin bakalım.
Gel gel. Ay, sıkıştırıcı. Kapanıyor. Kapandı.
<laughs>
Lan sıkışacak sıkışacak.
Aferin size.
Oo.
Bak, motorunu çok sevdi.